Spor Bakanı Sayın Osman Aşkın Bak ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi kupayı oraya götürüyor. Necip kupayı aldı. 62. Ziraat Türkiye Kupası ses ve ışık gösterileri arasında Beşiktaşlı futbolcuların ellerinde yükseliyor. Kupa Beşiktaş'ın. Çok güzel görüntüler. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Ziraat Türkiye Kupası siyah beyazların oluyor. Sevinen Beşiktaş, sevinen Beşiktaşlılar. Kupa Beşiktaş'ın. Büyük bir sevinç siyah beyazlarda, drone kameralarından havai fişekler ve ışık gösterileri ekranlara böyle yansıyor. Gece Beşiktaş'ın gecesi.